Yatağan'a bağlı Şahinler Köyü'nde dün gece GH isimli bayan tarafından köy kahvesinde Ahmet Şahin, İsmail Göktaş ve kahveci Özcan Topaloğlu bıçaklandı. Yaralılar önce Yatağan, ardından Muğla Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. GH isimli kadın jandarma tarafından gözaltına alındı. Edinilen bilgiye göre aileler arasında miras paylaşımı ve alacak verecek davası yaşandığı öğrenilirken GH isimli bayan elinde bıçakla köy kahvesine giderek Ahmet Şahin'i karın bölgesinden bıçakladı. Bu sırada kavgayı ayırmaya çalıştığı öğrenilen İsmail Göktaş ve kahveci Özcan Topaloğlu da aldığı bıçak darbeleriyle yaralandı. Yaralılar 112 acil ambulansıyla önce Yatağan Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Yatağan Devlet Hastanesi'nde ilk müdahaleleri yapılan yaralılar 112 ambulansıyla Muğla Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. 3 kişiyi bıçakladığı iddia edilen GH isimli bayanla birlikte TŞ, eşi MŞ ve kızı MŞ jandarma tarafından gözaltına alındı. Gözaltına alınan 4 kişinin Yatağan İlçe Jandarma Komutanlığı tarafından sorgulamaları devam ediyor.
Gençler çekin yakışıklı olsun.
Muğla Devlet Hastanesi'ne kaldırılan 3 yaralıdan Ahmet Şahin ameliyata alınırken hastanede tek cerrah bulunması nedeniyle diğer yaralıları ameliyat yapacak doktorlara ulaşılamadı. Muğla Devlet Hastanesi ve özel hastanede cerrah bulunmaması nedeniyle yaralılardan İsmail Göktaş Marmaris Devlet Hastanesi'ne, Özcan Topaloğlu da Aydın Devlet Hastanesi'ne sevk edildi.
Bu rezalete.
Muğla Devlet Hastanesi'nde yaralıları ameliyata alacak cerrah bulunmamasına hasta yakınları isyan etti. Kanaması dinmeyen İsmail Göktaş için hasta yakınları 4 ünite kan verirken doktor beklendi. Hasta yakınları Muğla'daki hastanelerde genel cerrah uzmanı yok. Nereye gidelim? Aydın'a mı Denizli'ye mi gidelim? Telefonları kapatmışlar, açmıyorlar. Tatile gitmişler. Hasta doktor yokluğu nedeniyle Marmaris'e sevk ediliyor. Hastamız 4 saattir boşu boşuna bekletildi. Doktorlara ulaşılamıyor. Telefonları kapalı diyerek isyan ettiler.
Ne kadar? Yara olmadan dolayı hasta Marmaris'e 4 saat sonra.
3 saat sonra Marmaris'e sevk edildi.
Ne 3 saat? 4 saat.
Peki doktorun nerede olduğunu söylediler?
Doktor yok. Yeterli doktor yok.
Ulaşılmıyor.
Doktorlar hiçbir telefon açmıyor.
Ulaşılmıyor. Diğer hastalar nereye gitti? Şu an
Birisi Aydın'a gitti. Birisini burada halen de ameliyathanede.
Sıkıntı ne?
Muğla Devlet Hastanesi'nde ve Muğla'daki bütün hastanelerde genel cerrah uzmanı yok. Yani nereye gidelim? Aydın'a mı gidelim? Denizli'ye mi gidelim?
Hiçbir telefonunu açmıyor.